Evet Mert, seni tanıyalım önce.
Merhabalar, ben Tekirdağ Çerkezköy'den Mert Vural. Çerkezköy'ün güler yüzü ve siması olarak kendime bir slogan belirlemiştim. Evet, uzun yıllardır bu işi yapıyorum. 3-4 yıldır yaklaşık her sabah evimden çıkıp işime gidiyorum. Düzenli bir şekilde yağmur, kar, çamur demeden, sıcak demeden. Ekmeğimin peşindeyim, emeğimin peşindeyim. Hayatın ne olduğunu öğreniyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmayı öğreniyorum. Ne zaman ne olacağımızın hiçbir garantisi yok. O yüzden hem meşgale oluyor, hem insanları tanıyorum, hem de bir sürü çok değerli abilerimizi tanıyorum kurumsal firmalardan, basınlardan, belediye başkanı olsun, bir dünya insan olsun, hepsini tanıyorum. Çok şükür işimden memnunum, herhangi bir sıkıntı yok. Fakat bazı zorluklar yaşıyoruz ama ben bu zorlukları aşacağımıza da inanıyorum. Rahatsızlığım serebral palsi ama hayata hiçbir zaman küsmedim. Küsülecek diye bir durum yok.
Yaşıyorsun.
Bazı insanların bana bazı yaklaşımı o hiç hoş olmuyor. Yani yaklaşımı hiç hoş olmuyor derken mesela bir müşteri geliyor, diyor ki sana bir miktar para versem para kabul eder misin diyor. Ben para kabul etmiyorum. Ben işimi hakkıyla yapmak istiyorum ve hakkıyla yaptığıma da inanıyorum. Bir para veriyorsa ben de bir ürün vermek istiyorum. O emeğimin karşılığını almak istiyorum.
Evet. Peki bir şey söylemek ister misin buradan Çerkezköy halkına?
Çerkezköy halkını çok seviyorum. Çerkezköy Atatürk Caddesi'ndeki esnaflara da sevgi, saygı, selamlarımı iletiyorum. Bu arada da şunu da altını çizmek istiyorum. Bana bu uzun 4-5 yıldır bu işi yapıyorum. Bana bu süreçte destek olan Çerkezköy Belediyesi Belediye Başkanımız Vahap Akay'a sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum.